Bugün Oyuncu Veletleri de hepinize merhaba. Şimdi bugün Skywars mı oynasak Hunger Games mi? Bence Skywars. Giriyoruz. Geliyor. Hı. Oyunda bazı sıkıntılar olabilir. Benim tablet biraz şey. Ben birinci sıkıntı. Zaten seçemiyoruz. Bekleyelim. Aa, aynen bu şekilde. Bence Hunger Games çekelim. Hunger Games kayıtta değil de. Play. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Hemen sizi bekletmeyeyim. Şöyle çoklu kişinin olduğu yere girelim. Bunda da 7 kişi. 19 kişi. Allah canım. Çekil oradan. O vardı zaten. Aa, heh, girdik. Da kalabalık. Aman abicim, şu testi alırım. Galiba Türk var. Bir bakın. Türk. Tamam. Türk. Tamam. Dat. Türk. Tamam. Tamam, başlamış. Tabii şundan önce alayım ben bunları. Aman abicim. Aman abicim. Biz buradan kayalım. Hemen bir biz buradan kayalım. Şunları da bir giyelim. Bir chest bulsak güzel olacak çünkü aldığım şeyler leş gibi. Evet. Şurada biri var. Şuraya çıkacağım arkadaş. Biraz sesimi kesebilirim, kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum.
Nasıl çıkabiliriz? Çok ters yana gittik. Onun için ben açamam. Oyunu kaybedeyim yine de ben oraya çıkacağım. Vazgeçtim. Bir sandık bulsak yeter bize. İçinden şöyle güzel bir şeyler çıksa. Daha sandık yok. Ve adamlar var. Şu şöyle güzel durdu. Oo, işte bu. Oo, elmas baltayı alırım. Siz neredesiniz? Gelin bakayım buraya. Hop. Lan. Neyse onlara gerek yok zaten. Buna giyelim. Nasıl zaten gelin. Buna gelin. Buna giyelim. Pantolon. Bunu da alalım. Bunu da giyelim. Tamam, yolumuza devam edelim ve elmas. Elmasımız buraya yemekimizi. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Çok güçlü zaten onlar şey yapacak onu. Bunu daha iyi vurur mu? Bence elmas. Yani elmas. Yani bilmiyorum da elmastır. Neyse. Başlayalım şöyle bir şuralara açılalım. Galiba adamda kit vardı herhalde. Elmas şey olduğuna göre. Burada bir adam var. Bu. Kim kaldı ki başka?
Şu tarafa gidelim. Yani arkadaşlar biz Bedirhan'la kanalı yeni kurduk. Yeni bir kanal kuracak. Bu kanal olmadı dedi. Yine de çekiyorum. Yani başlangıçta oyunda veletler diyebilirim ama yani değiştireceğiz. Bu sefer Skywars, Build Battle, ondan sonra Minecraft şey, bazı öğretici şeyler, Hunger Games. Hatta ilk bölümü bu. Bunu da atacağım atabilirsem. Benim internet de biraz şey benim. Atabilirsem. Hemen gidelim. <laughs> Chest. Çıkanlara bak mübarek sanarsın. Aa. Şu kılıcı bakalım, bunu alalım. Bunu bırakalım, bunu alalım. Şunu. Bunu bırakalım, bunu alalım. Ve hemen bana şey gerekiyor. Hemen hemen hemen. Crafting table. Crafting table ortaya ortaya. Ortaya yardır ortaya. Yardır ortaya. Yardır ortaya. Ortaya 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 ortaya. Burada da bir chest var. Şimdi aha. What? Gelmedi bize. Bazen de böyle crashlar oluyor. Ama aldım, gördünüz. Niye böyle olduysa. Neyse ben hemen bir ortaya yardırayım. Yardır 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 yardır. Allah. Tamam da. Hemen gidelim. Hop pat çat güm. Ha bir de kanalda sadece Minecraft olmayacak. Böyle drift oyunları, Clash of Clans, onlar da olacak. Sadece Minecraft mı olacak diye şey yapmayın. Neyse ben hemen bunda bunu alayım. Başka bir şey almam abicim. Bunu da takarım, olur biter. Şunun yerine de bunu, tövbe yarabbim, o da mı gitti? Hemen benim ortayı bulmam lazım. Orta neredeydi? Demir kılıç. Aa.
Niye böyle bir şey yaptın? Üf abicim ya. Acıkmışız, hemen bir yiyelim biz bunu. Yapamayacağız galiba. Ne oldu? Ya. Neyse arkadaşlar. Ben görüşmek üzere. Bay bay.